İnsanım işte. Çakma Bluetooth kulaklığa bası çok iyi diye kendimi kandırıyorum. Peki ablayı rehbere kaydetme.
Istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok
Ben anlamadım.
Soğan çakma AirPods'tan izliyorum, iki saniye gecikme var.
Abi çakma AirPods ama birebir. <laughs> Benim çok korktuğum bir şey o ya. Nedense ben korkuyorum. Çakma AirPods'lardan gerçekten korkuyorum. Bir gün almam büyük ihtimalle ama alırsam orijinal AirPods diye çakma AirPods alacağım korkum var. Çok çok benziyor çünkü. Zamanında Beats'ler vardı öyle, biliyor musunuz? Benim arkadaşım sahte Beats satıyordu. Aynı ya, Beats birebir. Birebir yani. Çok korkunçtu. Onda da korkuyordum. Bir gün Beats alırsam çakmasını alırsam yanlışlıkla diye. Bende büyük bir korku var bir şeyin yanlışlıkla orijinal orijinal parası verip çakmasını alma korkusu. Peki ağır laf sokan sözler ortaokullar için. Var arkadaşlar, aramızda ortaokullu insanlar var büyük ihtimalle. Ağır laf sokan, hadi bakalım.
Abi sana Sıla'nın selamı var. Hangi Sıla gayrimenkul?
Hangi Sıla? Ulan. <laughs> Mal mısın oğlum sen? Sonraki laf sana gelsin. Kendini fazla değerli sanma. Üflediğim an kaybolur gidersin. Ne? Tam karakterin olacakken sandalyeni çekmişler sanki, bilmem ne. Lafa gelince Sedat Peker, icraata gelince pamuk şeker ne iş? Of. Oh. Shit. Abi bir şey diyeceğim. Bu videolar niye YouTube'a yükleniyor ve <laughs> iki yüz otuz bin falan izleniyor? Kim en güzel kanka grup isimleri, şu iki emoji, bunu kim, bunları kim üretiyor? Kim nasıl buluyor? Bunun arkasındaki şeyi merak ediyorum yani. Hayır ya, yedi bin yedi yüz like'ı falan da var yani. Legit video bu.
Tam karakterin oturacakken sandalyeni çekmişler olacak usta, biz bir şeyler denedik.
Do Doce Babu, Doce, Doce Babu atmayın bana şarkı falan lütfen. Rica ederim. Kutsal Deliler. on santim gang. Nasıl? Kanka grup isimleri alalım bir tane. Dostlar Tarikatı. Abi WhatsApp'ta üst, üst yani Dostlar Tarikatı diye isim koyarsan devlet peşine düşer bence.
Altıncı sınıflar uğratıyor, beşler tüketiyor.
Dostlar <laughs> Abi böyle İslami evlilik grup isimleri gibi bunlar. <laughs> Dostluğa dair. Nerede şey? Şöyle bak şimdi bak. Ah. Hakikaten o isimlerden yani.
Gördün mü? Avengers tam amına koyayım, zamanında da Avengers gelir zaten. Bir R P yapalım deriz, Avengers gelir. Gitti artık, yok o, o vibe geri. Avengers değil kim grup as, gerizekalı gerizekalı koyar. Amaçsız. <laughs> Mayın çok kötü. Keşke böyle arkadaşlarımla WhatsApp grubum olsa. Mayınlı bölge adında. Bu değil lan bir de. Keşke kankalarım olsa da böyle şey koy. Niye hep emoji var? Emoji insanın kendini yirmi birinci yüzyılda ifade etme şekli. Emoji ile konuşan insanların ben ya şöyle emoji kullanıyor herkes. Bazı emojileri kullanır tabii, hepimiz kullanırız da sadece emoji ile anlaşan insanların akli dengesinin yıkık, yıkık değil kırık olduğunu düşünüyorum. Twitch chat'i gibi mesela. Herkes Better T T V emotu atıyor. Var mı akli dengesi yerinde olan biri? Anlatabildim mi? Örneklerle konuşuyorum. Bak herkes yep yazıyor şimdi. Gördün mü chat işte. Bunu işte telefona uyarlıyorsun. Tak tak. Bir de emoji ile sevgi gösterme var. O da çok bomba. O da çok bomba. Hayır El Patron görüyorum da çok fazla bildirim var. Sana bana cevap soracaksan direkt sorsan oğlum. Manyak. Abi Pitbull Missy Fovey ne anlama geliyor? Üçüncü kez soruyorum ve param bitiyor. Pitbull Missy Fovey ne? Ne bileyim ben Pitbull Missy Fovey ne? Chat. Ben böyle bir şey mi dedim? Pitbull Missy Fovey ne oğlum? Ne bileyim ben El Patron bunun için üç yüz beş yüz bit mi attın? Bunu benim bileceğimi nereden biliyorum? Google'a yazsana Pitbull Missy Fovey ne demek? Ne Pitbull Missy Fovey ne? Google <laughs> Missy Fovey o, o Pitbull mu? Bile ben de merak ettim şu an. Pitbull Missy Fovey ne? Bir dakika. Ne abi bu? Abi seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ama bana öğrenirsen bana da söyle. Pitbull Missy Fovey ne? Missy Worldwide mı diyor? Missy Worldwide.
Emojileri ironi olarak kullanmayanın akli dengesi yerinde değildir.
He. Abi emojileri ironi olarak kullanmayan bir tek boomer.
Abi yayınlar Alsancak'taki sushi restoranı çok güzeldi ama masallah çok uzunsun, fotoğraf çekilirken ağladım.
Ee... Aa. Rica ederim, rica ederim. Ruvano'yu teşekkür ederim. Ee, karşılaştık da chat. Onu söylüyor. Sushi lokantasına gittim. Evet. Ya. Artık seneye de çakma AirPods'ları satacağım. Ya. Bundan bahsediyor. Ulan kafamı karıştırdın. El Patron'a çok teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar niye Kim Jong-un geldi hakikaten bilmiyorum.
Mister Worldwide. Mister Worldwide.
mister Worldwide Compilation. Sen, senin ihtiyacın olan şey bu. Merhaba ama. Yusuf hoş geldin. Niye böyle bir montaj var peki? Ya ben bir şey çok merak ediyorum. Pitbull Pitbull yeni şarkı yapıyor mu? Pitbull'un hiç yeni şarkı yaptığını hatırlamıyorum. Son üç senedir falan. Hep bak on sene falan. Bir ara bir ara yemin ederim her şarkıdaydı. Abi o mister Worldwide kesin Pitbull meme olacak bundan sonra. Zaten meme ki o. mister Worldwide, mister Worldwide. Yapmıyor bence ya. Sena hoş geldin bu arada. Lavinki sen de hoş geldin. Merhabalar. iki bin on vibes ya. Her yer baksana bak. on sene önce Pitbull, sadece Pitbull vardı müzik sektöründe. Hepsi de aynı. Serdar Ortaç gibi. Amerika'nın Serdar Ortaç'ı gibi. İnanılmaz. Soner hoş geldin ya. Soner hoş geldin ya. Öldü mü acaba chat? En sevdiğim şarkıcı Feat.
Keşke senin kadar yakışıklı olsam Sadge.
Emin misin? Doğru insana dedin, emin misin bu? iki bin iki bin on arası da güzeldi ama. Ya bence Pitbull on numara Guilty Pleasure şarkısı ya. Çalınır dinlenir. Ben ne diyordum? Ben size sevgiyi emojilerle aktaran boomer teyzelerden bahsediyorum. Böyle halanız teyzeniz falan varsa. Hiç onlarla WhatsApp'tan konuştunuz mu bilmiyorum. En sevdiğim şarkıcı Remix. <laughs> En sevdiğim şarkıcı Live. Çok garip böyle bir şarkıcı. Live şey yazıyor. Official video en sevdiğim şarkıcı benim de. Abi benim annem de öyle ya. Böyle kalp. Suratında kalpler olan emoji. Renkli kalp. Oradaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Şey. Sen kalp atmadığın zaman sen sevmiyorsun gibi görüyorlar. Ben anneme mesela seni seviyorum anne falan yazdığımda kalp yoksa orada sevmediğimi düşünüyor onu gerçekten. O biraz sıkıntı. Bir şey diyeceğim. Herkes bir sembolden dolayı şey yiyor bottan. O biraz korkunç işte. Evet. Kötü yaşadığım her şeyi bir milyon yüz izlenmesi var. Ben üç deyince gözlerini kapat, tamam mı? Tamam mı chat? Hazır mısınız? Chat! Baba ne oldu göremedim. Gözümü kapamam mı lazım? Bir dakika. Gözümü niye kapadım ki? Aç gözünü aç. Dalga geçiyorsun galiba. Öldük mü? <laughs> Disgusting. <laughs> Kusacağım. I took the L man. Ergen olmadığınızın kanıtları. Bu şarkı neydi lan? Kendi şey yapmış. Shit. What? Çikolata, süt içip sarhoş oldum demiyorsanız, insanlara fiziksel olarak dalga geçmiyorsanız. What the fuck? Anneme öpücüklü emoji atmadığımda WhatsApp'ta evde seni izlememi yasaklıyorum. Sırf onun parası sana bir tattım. Annen o zaman hep her gün yeni sevgili yapmayınca ergen olmuyormuşuz mu? Benim bütün ergenlik boyunca sevgilim olmadı. Ya. Bunlar benim favorim. İnternetteki en iyi videolar. Anlamıyorsun hiç.
Uzun zamandır yoktuk birileri demiş öldü. Şimdi desinler krallar geri döndü zıbapke.
Kim lan o? Kim lan o? Bobby Lane hoş geldin. Ben bir bok anlamadım. Hangisi zengin? Hiç bok anlamadım. Ne oluyor oğlum? Biri hesabımı kullanıyor. Kim hesabımı kullanıyor lan? Lan! Hacklendim mi lan? What the fuck? Baba. Matematiğin sonuçları gelmiş. Sınavın baba. Baba. Kızım bekle. Tamam. Kaç almışsın? Mattan. Aa, mattan yetmiş. İyi mi sence? Dur lan kafam karıştı. Sesleri karıştırdım. bir Nisan kuzum <laughs> eşek. Çok kötü ya.
LOL ne zaman abi?
Daha var ya. Daha, daha var onun. Daha Reddit var, Fortnite var. Bu arada aboneleri okuyamıyorum. Ee, sonra gene bir sekans yapacağım. Demin yaptım. Çok çok teşekkür ederim. Abone olan herkese cömertliğiniz ötürü. Ee, kaçırdığım için de Allah benim belamı versin. Okuyamadım için şu an. Teşekkür ederim. LOL ne zaman? Daha var oğlum LoL'e. Şu an ekstrem bir mizahla savaşıyoruz.